Sefalar getirdiniz. İyiyim, sizi sormalı. Çok yoğun çalışıyorsunuz.
Bu Hasan Mert.
Benim adım Azamet Kanka.
Azamet.
Ben sizi izliyorum televizyonda.
Öyle mi? Çok teşekkür ederim.
Evet, babamla.
Güzel. Derslerin nasıl?
İyi.
Güzel.
Bilim adamı olacak inşallah.
<laughs> Hadi bakalım. Veysel amca, nasılsın, iyi misin?
Sayın Başkanım hoş geldin. Teşekkür ederim.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Sayın Başkanım Bora Balcı benim sağlığımla çok ilgileniyor.
Güzel, güzel.
Değerli bir arkadaşımız.
Maşallah var, iyisin şimdi.
Bir de Sayın Başkanım, biz artık halkın başına tuz doğan bir cumhurbaşkanı istemiyoruz.
Evet. Güzel.
Kesinlikle.
<laughs> Tamam.
Bu başımıza tuz doğuyor ve askeri öğrencilerimizi Silivri cezaevine canlı mezara koyan bir cumhurbaşkanı istemiyorum.
Evet. Güzel.
Size canı gönülden destek veriyorum başkanım.
Sağ ol, teşekkür ederim. Ben onu halledeceğim.
Geleceğin 13. Cumhurbaşkanı gözüyle bakıyorum size Sayın Genel Başkanım.
Cumhurbaşkanlığınızda size hediye edeceğiz efendim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Kılıçdaroğlu tüm Tekirdağlı hemşehrilerimizi selamlıyor.
Biz demokrasi için, düşünce özgürlüğü için, çalışanların haklarının korunması için altı lider bir araya geldik. Yeniden Türkiye'yi inşa edeceğiz. Tekirdağ'ın Marmara bölgesi içinde Türkiye için önemi var. Evet, Üç Kemallerin kenti burası. Tarihi bir kent, aynı zamanda kadim bir kent. Bu kadim kente hizmet etmek de işçinin de umudu, işsizlerin de umudu, çalışanların umudu. Herkesin iş sahibi olduğu, herkesin huzur içinde çalışabileceği yan çevrelerine, belli gruplara kaynak aktarılıyor. Eğer yolu yapıyorsanız ona 5000 liralık garanti veriyorsanız geri 4000 lirayı alıyorlar demektir. Bütün milli değerlerimiz, dairelerimiz çok düşük bedellerle artık satılır hale geliyor. Bu ülkenin zengin bir ülke açıldı. Bu bina Tekirdağ ve Tekirdağlılara hizmet edecek. Ama aynı zamanda sadece merkeze değil, bütün ilçelerine de hizmet edecek. Sayın Başkan kültürel açıdan da bu binanın değerlendirileceğini ifade etti.
Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Cümle gazi ve şehitlerimizin ölmüşlerin ruhları için, ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selameti için, Allah rızası için El Fatiha. Buyurun efendim.
Hocam ağzınıza sağlık, Allah kabul etsin.